Merhaba sevgili öğrenciler. Şimdi sizlere 5. sınıf Fen Bilimleri 6. ünitenin ilk konusu olan biyoçeşitlilik konusunu anlatacağım. Evet sevgili öğrenciler, bugün sizlere hangi konudan bahsedeceğim? Biyoçeşitlilik konusundan bahsedeceğim. Doğal yaşam nedir onları anlatacağım. Habitat ve ekosistem nedir onlardan bahsedeceğim. Bir de nesli tükenen veya tükenme tehlikesi altında olan canlılardan bahsedeceğim. Evet sevgili öğrenciler, öncelikle doğal yaşamla başlayalım. Acaba bu doğal yaşam nedir? Bir bölgede bulunan çocuklar mantar olsun, mikroskobik canlı olsun, bitki, hayvan fark etmez. O bölgenin biyolojik zenginlikleri ne yapar? Bu canlılar oluşturur. Canlılar çocuklar ihtiyaç duydukları maddeleri nereden sağlarlar? Yaşadıkları ortamdan. Şurada örneğin bakın burada balıklar, işte deniz anası, bitkiler ne yapıyor? Hepsi bir arada yaşıyor. Burada yaşarken bu canlıların ihtiyaçlarını nereden karşılar? Buradan karşılar. İşte canlıların çocuklar ihtiyaçlarını karşıladığı ve doğal yollardan beslendiği yere biz ya da yaşama ne diyoruz? Doğal yaşam diyoruz çocuklar. Evet, biz buna doğal yaşam diyoruz. Kısacası çocuklar doğal yaşam canlıların doğal olarak yaşamlarını sürdürdüğü alandır. Buradaki balıkların olsun, buradaki deniz anasının olsun, buradaki bitkilerin ya da yosunların olsun yaşadığı doğal yaşam yerine biz ne diyoruz? Doğal yaşam alanı diyoruz. Biyoçeşitlilik nedir? Şimdi onu öğrenelim. Bir bölgede yaşayan çocuklar canlıların çeşitlerinin sayıca zenginliğine biz biyoçeşitlilik diyoruz. Yani bir canlıdan çok sayıda canlı olması değil anlatmak istediğimiz birden çok canlının çeşitlerinin fazla olmasıdır çocuklar. Biyoçeşitliliği ekleyen önemli faktörler var. Bunlar iklim, sıcaklık, ışık, su gibi ya da cansız faktörlerdir çocuklar. Bu faktörlerin elverişli olduğu yani iyi olduğu bölgelerdeki biyoçeşitlilik nedir? Artar, çok olur. Örnek verecek olursak buna çocuklar, örneğin ormanlık alanlarda biyoçeşitlilik fazladır. Neden fazladır çocuklar ormanlık alanlarda biyoçeşitlilik? Çünkü çocuklar bu bölgelerin sahip olduğu iklim olsun, sıcaklık olsun, besin ve diğer şartlar bu canlı yaşamı için çok uygundur ormanda. Ama başka bir yerle karşılaştıralım örneğin kutuplarla karşılaştıracak olursak kutuplarda biyoçeşitlilik çok azdır biliyorsunuz. Neden azdır kutuplarda biyoçeşitlilik? Çünkü kutuplarda canlıların yaşaması için gerekli olan şartlar uygun değil çocuklar. Aynı şekilde buna çölü de örnek verebiliriz. Çöllerde de yine canlıların yaşaması için şartlar uygun değil. Yani şartlar uygun olduğu yerlerde, ormanlık bölgeler gibi yerlerde ne olur? Canlı sayısı oldukça fazla olur. Çeşidi oldukça fazla olur. Yani biyoçeşitlilik nedir? Eğer canlı yaşamı için uygun bir ortam varsa oldukça fazladır. Şurada gördüğünüz gibi şu bölgede biyoçeşitliliğin çok fazla olduğunu görüyoruz. Çünkü canlı yaşam için çok uygun bir alandır.
Evet sevgili öğrenciler, habitat ve ekosistem kavramlarından bahsedeyim size. Nedir bunlara bakalım. Canlıların yaşam faaliyetlerini, nedir yaşam faaliyetleri çocuklar canlıların? Beslenme olur. Bu işte barınma veya sindirim, solunum, boşaltım gibi çeşitli yaşam faaliyetleri var. Bunları en iyi şekilde gerçekleştirdiği yaşam alanlarına biz o canlı için çocuklar o canlının habitatı diyoruz. Yani habitat diyor. Canlının yaşadığı alan. Yani burada bakın kutup ayısının yaşadığı alan neresi çocuklar? Kutuplardır. Yani kutup ayısı için en iyi yaşam alanı neresidir? Kutuplardır. Mesela yunuslar için yaşam alanı neresidir çocuklar? Denizlerdir. Burada lamalar var. Lamaların yaşam alanı neresidir? Çöllerdir. Yine aynı şekilde aslanların, kaplanların yaşam alanları da nedir? Bozkırlardır çocuklar. O yüzden her canlının en çok bulunduğu, en iyi yaşadığı, yaşam şartlarını en iyi şekilde devam ettirdiği alana biz ne diyormuşuz? Habitat diyormuşuz. Yani canlının arandığı zaman bulunabildiği adresi, yani kısaca canlının adresine biz habitat diyoruz. Belli bir bölgede canlı ve cansız varlıkların karşılıklı ilişkileriyle meydana gelen sistemlere ise çocuklar ekosistem diyoruz. Yani canlı ve cansız varlıkların her ikisinin birlikte bulunduğu yaşam alanlarına da biz ne diyoruz? Ekosistem diyoruz. Ekosistemler çocuklar küçük veya büyük olabilir. Yani küçük bir alan, bir akvaryum bir ekosistem olabildiği gibi bir deniz, bir göl, bir orman, bir kıta, dünyada nedir? Bir ekosistemdir aslında baktığımız zaman. Ekosistem büyük de olabilir, küçük de olabilir. Evet sevgili öğrenciler, biyoçeşitliliği öğrendik. Şimdi acaba ülkemizde biyoçeşitlilik nasıldır? Ülkemiz biyoçeşitlilik açısından nasıldır? Onu öğrenelim bakalım. Ülkemiz çocuklar biliyorsunuz Asya ve Avrupa kıtaları arasında ne yapıyor? Köprü görevi gören bir yerde bulunuyor. Yani konum olarak çok iyi bir yerde bulunmaktadır. Bundan dolayı çocuklar biyoçeşitlilik bakımından dünyanın önde gelen ülkelerinden birisidir ülkemiz. Doğal Hayatı Koruma Derneği'nin 2017 yılı verilerine göre ülkemizde yaşayan canlı türlerine baktığımız zaman çocuklar 161 çeşit memeli olduğunu görüyoruz. 466 çeşit kuş varmış. 141 çeşit sürüngen, 22 çeşit kurbağa bulunmaktaymış. 70 bin çeşit bakın omurgasız saygın hayvan varmış çocuklar. 480 çeşit deniz balığı, 236 çeşit tatlı su balığı ve en önemlisi çocuklar 13 bine yakın bitki türü ülkemizde bulunmaktadır. Bu da ülkemizin ne kadar zengin olduğunu, biyoçeşitlilik bakımından ne kadar zengin bir ülke olduğunu bize göstermektedir.
Şimdi ülkemizi diğer Avrupa ile karşılaştıracak olacak çocuklar, bitki çeşitleri bakımından incelendiğinde Avrupa kıtasında çocuklar toplamda 12.000 civarında çeşit bitki var. Ülkemizde ne kadardı çocuklar? 13.000 çeşit, bakın 13.000'e yakın ne vardı? Bitki çeşidi vardı. Bakın tüm Avrupa kıtasından biz neyiz? Daha zenginiz. Yani biyoçeşitlilik olarak baktığımız zaman tüm Avrupa kıtasından bitki bakımından karşılaşacak olacak bizim ülkemiz daha zengin bir biyoçeşitliliğe sahiptir. Ülkemizdeki bu biyoçeşitliliğin zengin olması çocuklar aslında bu dünyanın da bir zenginliğidir ve dünyaya da bir çeşitlilik olarak katkıda bulunmaktadır. Evet sevgili öğrenciler, biyoçeşitliliği ne kadar önemli olduğunu söylemiştik. Bir de şimdi biyoçeşitliliği tehdit eden faktörlere bakalım. Bu faktörler nelerdir acaba? Neler biyoçeşitliliği tehdit eder? Bakalım. Doğal kaynaklar çocuklar eğer bilinçsiz kullanırsak bu biyoçeşitliliği ne yapar? Tehdit eder ve azaltır. Hızlı nüfus artışı ve ihtiyaçlarının da artmasından dolayı çocuklar bu da ne yapıyor? Yine biyoçeşitliliği azaltır. Aşırı avlanma zaten biyoçeşitliliğin temel nedir? Sebeplerinden birisidir. Yani tehdit eden en temel sebepler ya da en çok etkileyen sebeplerden birisi aşırı avlanmadır çocuklar. Düzensiz sanayi ve kentleşme yine aynı şekilde biyoçeşitliliğe en büyük darbeyi vuran sebeplerden birisidir. Bu düzensiz sanayi ve kentleşme nedeniyle canlıların yaşam alanları ne oluyor? Gittikçe azalıyor ve biyoçeşitlilik de gittikçe azalıyor çocuklar. Çevre kirliliği ve orman tahribatı veya canlıların yaşadığı, bulunduğu yerlerin tahrip edilmesi yine o canlıların yaşam alanlarını hem kirlettiği için hem de daralttığı için çocuklar canlı çeşitliliği yani biyoçeşitlilik gittikçe azalmaktadır ve bunlar biyoçeşitliliği tehdit etmektedirler. Evet çocuklar, biyoçeşitliliğin azalmasının acaba bizlere, dünyaya, çevreye ne gibi etkileri olur ona bakalım. Biyoçeşitliliğin azalması çocuklar canlı çeşitliliğinin yok olmasına yani canlı çeşitlerin azalmasına hatta yok olmasına kadar neden olmaktadır. Başka nelere sebep oluyormuş? İklim değişikliklerine sebep oluyormuş çocuklar. İklimler ne yapıyormuş? Canlı çeşitliliği azaldığı zaman değişebiliyorlar. Ekosistemlerin bozulmasına neden oluyor çocuklar. Ekosistemler ne yapıyor? Canlı çeşitliliği azaldığı zaman ekosistem de aynı şekilde bozulmuş oluyor. Çünkü ekosistemin içerisinde ne var? Canlı ve cansız varlıklar var. Siz oradaki canlı varlıkları azaltırsanız çocuklar ne olur? Orada ekosistem de bozulmuş olur. Çevre kirliliğine neden olabilir diyor arkadaşlar. Yani biyoçeşitlilik azaldığı zaman artık o çevreye insanların gitmesi nedeniyle orada artık çevre kirliliği gittikçe artmaktadır.
Evet sevgili öğrenciler, biyoçeşitliliği azaltan, tehdit eden sebeplerden bahsetmiştik. Onlardan birisi de yaşam alanlarının azalmasıydı canlıların. Ülkemizde yaşayan önemli canlı çeşitlerinden birisi olan kelaynakları biliyorsunuz. Kelaynaklar çocuklar Şanlıurfa ilinin Birecik ilçesinde bulunmaktadır ve nesli yok olma tehlikesiyle karşı karşıya olan canlılardan birisidir. 1950 yılından itibaren çocuklar tarım ilaçlarının aşırı kullanılması kelaynakların yaşam alanlarını azaltmıştır. Bu nedenle buradaki kelaynakların sayısı çocuklar giderek azalmıştır. Yabani olan kelaynaklar göç ettikleri bölgelerden dönmemişlerdir. Ve gittikçe sayısı azaldığı için artık kelaynaklar, ülkemizdeki kelaynaklar çocuklar koruma altına alınmıştır. Ve koruma altına alındıktan sonra sayıları birazcık artmıştır. Evet sevgili öğrenciler, dünyada nesli tükenmiş canlılardan bahsedeceğim şimdi de sizlere. Biliyorsunuz daha önce dünyada yaşamış canlılar var ama şu anda görmediğimiz canlılar var. Bunların nesli tükenmiş çocuklar. Bunlara neler olarak örnek verebiliriz? Mesela dinozorlar daha önceden yaşamıştır ama şu anda dünyada nesli tükenmiş olan canlılardan birisidir. Mamut yine aynı şekilde daha önce yaşamış ve şu anda nesli tükenmiş canlılardan birisidir. Ve moa kuşu dediğimiz kuş da yine aynı şekilde dünyada daha önce yaşamış ve şu anda nesli tükenmiş olan canlılar arasında bunları sayabiliriz. Bunların dışında ne var çocuklar? Kaliforniya açıklarında yaşayan kuzey deniz fili, Tazmanya'da yaşayan keseli kurt, tüylü gergedan, Falkland adalarının kurtları, ölçek ağaçları, iğne yapraklı, kozalaklı arakorya ağaçları günümüzde dünyada nesli tükenen canlı çeşitlerinden bazıları olarak karşımıza çıkıyor çocuklar. Evet sevgili öğrenciler, az önce ne dedik? Dünyada nesli tükenen canlılara örnek verdik. Eğer biz canlıları korumaya devam etmezsek, canlı nesli tükenme tehlikesi altında olan canlıları korumazsak, az önce söylediğimiz gibi o canlıları sadece dünyada yaşamış ve nesli tükenmiş olarak sayacağız. O yüzden ne yapmamız lazım? Canlıları bir an önce nesli tükenme tehlikesi altında olan canlıları koruma altına almamız gerekiyor. Şu anda dünyada çocuklar nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıya olan canlılar nelerdir? Şöyle bir bakalım. Bazı balina çeşitleri, hepsi değil de yani bazı balina çeşitleri, işte kutup ayısı yine tükenme tehlikesiyle karşı karşıya. Nehir yunusu dediğimiz canlılar var. Onlar da nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıya. Orangutanların nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıya çocuklar. İşte tepeli pelikanların ve gergedanların nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıyadır. Biz bunları koruma altına almazsak çocuklar ne olacaktır? Bunların da bir gün nesli tükenebilir. Bunların dışında başka var mı bakalım çocuklar? Amazon timsahı varmış. Avrupa'da yaşayan bazı kurtlar, işte ayı, yeraltı orkidesi, deniz anası ve ağacı, eğrelti hoşu çeşitleri de nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıya olan canlı çeşitlerine örnek olarak verebiliyoruz.
Evet sevgili öğrenciler, dünyada nesli tükenmiş ve tükenme tehlikesi altında olan canlılardan bahsettik. Bir de ülkemizi inceleyelim. Acaba daha önce ülkemizde yaşamış olan ve şu anda ülkemizde hiç görmediğimiz nesli tükenmiş canlılar nelerdir acaba? Evet, dünyada olduğu gibi çeşitli faktörler sonucunda ülkemizde de bazı bitki ve hayvanların çeşitleri yok olmuş ve yok olma tehlikesi altındadır. Bunlar nelermiş çocuklar? Anadolu parsı dediğimiz canlı daha önce yaşamıştır Anadolu'da ama şu anda yok. Asya fili yine ülkemizde daha önce yaşamış ve şu anda olmayan canlılardan birisidir. Afrika kaplanı yine daha önce ülkemizde yaşamış ve şu anda olmayan canlılardan birisidir. Hint fili, aslan ve çita da yine daha önce ülkemizde yaşamış ama şu anda nesli tükenmiş canlılara örnek olarak verebiliriz çocuklar. Evet sevgili öğrenciler, ülkemizde nesli tükenme tehlikesi altında olan bazı canlılar var. Yani koruma altına almamız gereken canlılar var. Bunlardan bahsedelim şimdi de. Ülkemizde çocuklar en önemli canlılar gruplarından birisi Akdeniz foklarıdır. Deniz kaplumbağası, Akdeniz fokları, deniz kaplumbağası, flamingolar, kardelen, siklamen veya göl soğanı gibi canlılar çeşitleri çocuklar ülkemizde nesli tükenme tehlikesi altında olan canlılardan sadece bunlar birkaçıdır çocuklar. Bunlardan daha fazla canlılar vardır. Onlar da yine koruma altına alınmalıdır bir an önce. Yoksa biz de bunları ileriki yıllarda nesli tükenmiş canlılar olarak görebiliriz. O yüzden bunları bir an önce ne yapmamız lazım? Koruma altına almamız gerekir. Evet sevgili öğrenciler, konumuz burada bitti. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Konu anlatımlarıma devam ediyorum Yükselen Fen kanalı olarak. Kanalımı takip etmeyi unutmayın. Tekrar görüşmek üzere çocuklar. Hoşça kalın.